Huzur bulmanız dileğiyle. Bu, Takt Co Ltd bir personel temin ajansı ve hazırlık okuludur. Yeni yılınız kutlu olsun. Bugün şirketimde işe başlama günüm. Bu sabah cüzdanım olmadan işe gitmeyi denedim ve beynim hala biraz yetersiz hissediyor. Yeni bir yıl başlarken, bugünü sıfır a sıfırlamaya karar verdim. Geçen yılın iyi ve kötü yanlarına takılmadan sıfırdan başlıyorum. Bugün, önümüzdeki yıl olumlu sonuçlar mı yoksa olumsuz sonuçlar mı biriktirebileceğimin başlangıcı olacak. Bu yılki sürekli desteğiniz için teşekkür ederim. Telefon sıfır elli iki iki yüz otuz bir bin altı yüz yetmiş bir iki on beş on beş Nishiki, Naka-ku, Nagoya, Aichi Prefecture, Japonya. Eski bir bilgisayar gibi, bir süre boşta kalarak başlayalım.